Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoma hoş geldiniz. Evet, neredeyiz? Yine ekmeğimizin peşindeyiz. E, davarımızı çıkarttık. E, gidiyoruz. Güneş de daha yeni battı. Serinlik de hafiften böyle geldi. Davarlarımız yayılmaya başladı arkadaşlar. Öğlenden ikindine kadar hiç çıkmadılar hemen hemen dışarıya. Çünkü niye derseniz sıcaklık bayağı iyi bastırıyor bu sıralarda. Biçim devam ediyor. Evet, bizim Karaca da buralardadır ama nerede bilmiyorum. Karaca'yı da alacağız Müftün abimden de bir türlü fırsat olmadı. Gidip de alamadık Karaca'yı. O da büyük ihtimal otlu yere bağlamıştır bahçede, oradadır. Biz de e, köpeklerimizle beraber davarımızı gidiyoruz. Çakal nerede? Çakal yok. Evet. Yine böyle Eksen abimin ağla doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Yaylım arkadaşlar. Evet. Evet, ot bol. Kurumaya da yün çevirdi çünkü artık sıcaklık başladı. Davarlarımız da geliyor yukarı doğru. Şuradan şöyle çıkalım, ön tarafta bekleyelim onların gelmesini. Evet, İksen abi balya da yaptırmış galiba. Evet, biz de balyayı yaptıracağız hemen. Şu gördüğünüz en baştaki ekini biçilince hemen bizim başıma söyleyip onları balya yaptırmak lazım.
Evet arkadaşlar, bu sıralar videoları seyrek atıyoruz. Seyrek attığımızdan da bazı abonelerimiz ama ondan ama başka sebepten dolayı gidiyor. Gitmese iyiydi ama gidiyorlar. Ee, sayımız, izlenme sayımızda biraz azalma oluyor. Ama inşallah bundan sonra e, videolarımız peş peşe gelecek. Ya ben bir de şu yüzden e, video atamıyoruz. Çünkü devamlı bir değişik değişik içerik atayım diyorum. E, hep çektiğimiz aynı şeyler oluyor. Aynı e, içerikli oluyor. Onun için biraz değişiklik olsun diye e, çekim yapmıyordum. Ama artık yapacak bir şey yok. Çekim yapacağız. İnşallah daha da değişik değişik e, içerik buluruz da e, sizlere <coughs> seyrettiririz. İşte şurası arkadaşlar. Burasını, şu tarlayı sağ olsun Ferhat abimgil samanını, balyanı yap dediler. Saman dediler, bizim saman sapı senin olsun dediler. Onları balya yaptırıp Allah izin verirse şeye, koyunlarımıza yedirmek üzere alacağız. Maşallah bu, bu, bu sene e, ürünümüz de iyi. Allah güle güle yedirmek, ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Arkadaşlar e, bu sırada da yine de e, uyarmış olayım. E, çoban arkadaşlarımı, e, yoldan geçen, yoldan köye gelip gidenler için bu uyarım olsun. E, sigara izmaritlerini yanık halde e, artık dışarı atmak tehlikeli arkadaşlar. E, ateş yakmamız tehlikeli. <coughs> Allah vermesin. Bir yangında e, kimin olursa olsun bir çiftçimizin emeğini kül etmiş oluruz. Zararı hem ona hem kendimize hem milletimize, vatanımıza olur. Onun için sigara izmaritlerine, dağlarda yaktığımız ateşleri söndürmeden, söndüğünden emin olmadan bırakıp gitmeyelim arkadaşlar. <laughs> İnşallah e, fırsatımız da olursa e, bir biçere çıkarız. Bir biçer biçimini bir şey yaparız, çekeriz.
Ee, bakalım. Devam arkadaşlar. Şşt. Hey. Bak oradalar, oradalar. Bak oradalar. Yukarıdan şeyi gördüler. İki sene abim ee, sürüyü hemen hareketlendiler. Çakal. Ne yapıyorsun oğlum? Çakal. İşte. Ne yapıyorsun?
Nereye ne gidiyorsun ya? Geç bas. Evet. Yaylama devam arkadaşlar. Haydut. Oğlum. Haydut. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Evet. Arkadaşlar artık hava yavaş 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 kararıyor. Evet. Köye gelen bir davar var. O da büyük ihtimal bizim davardır. Aslında böyle e, gece güdümleri çok iyi olur arkadaşlar. Örme kaldırma, e, örüm, ö, örme derler galiba. Örme. Örme kaldırma derler saat böyle <coughs> zaten dört beş gibi şey yapar da var. Kalkar öğlen yattıktan sonra saat on bir buçuk gibi ne yatar. on bir on bir buçuk gibi hayvan dağda. E, ondan sonra saat dörde kadar Dörtten sonra bir kalkar arkadaşlar. beş saat ne yayılırsa yayılır saat, o da e, sekize kadar, dokuzu da bulur. Ondan sonra hayvan bir iki saat yatar arkadaşlar. iki saat, üç saat artık o zamanki yayılımına göre değişir hayvanların yatma saati. Yani bir iki saat neyi de yatarlar büyük ihtimal. Saat yine e, gece on bir buçuk on iki gibi hayvanları kaldırırsınız arkadaşlar. Şöyle ikiye üçe kadar yaydım mı ona örüm derler. Onun çok faydası var. Ee, hem e, koyunlar gece olduğu için ne bulsa ağzına ne denk gelse onu öğütüyorlar, yiyorlar. Onun için çok iyi bir faydalı. Hem de faydalarından biri de şey arkadaşlar, bu e, koyunların kızgınlık dönemine gel, denk geldiği zaman da e, böyle kışın işte doğumlarımız şey olur, toplu doğum olur. Yani e, koyunların kızgınlıkları gece koçların yürümesi e, daha iyi olur. Sıcakta çünkü koçlar yürümez. Ya sabah serinliğinde ya da gece akşam serinliğinde ya da gece işte böyle örüme kaldırdığınız zaman e, şey olur, e, koçlar. Onun için de koçlama da güzel olur, iyi olur. Ve e, böyle kışında <coughs> e, doğumlar peş peşe olur. Yani aynı anda da olur. E, toplu koç şey olur, e, doğumlar olur. Toplu doğum olduğu zaman da bizim işimize iyi gelir. Çünkü niye? E, hepsini bir ayaktan, bir dizeyden, e, yüzeyden şey yaparsınız, e, büyütürsünüz. E, bu sene bizim e, şey oldu, parçalı parçalı oldu. Onun içinde kimisi e, mesela e, kimisi mesela örneğin veriyor, örnek veriyorum, birisi dört aylık, birisi daha yeni doğmuş. Öyle olmaz. Hepsi aynı ayın içinde, bir ayın içinde doğum yaparsa o zaman e, fena değil, iyi deriz. Hem toplu satışlarda da daha iyi olur. Hem fazla e, yem yedirmeyiz. Bakın halen şu anda e, benim on sekiz tane şeyim var. E, kuzum var. İşte onu da e, bakalım Allah izin verirse e, satacağız. Bakalım İlksen abimle de konuşuruz. E, beraber satarız Allah izin verirse. Onun için diyorum böyle gece daha çabuk. Hem daha çabuk doyar. Yani gece gündüz e, dört saat yayılmasından arkadaşlar, gündüz dört saat yayılmasından gece iki saat yayılması daha iyi.
Yani bu kadar net, bayağı faydası var. Biz de bu hayvanlarımız iyice bakalım, yesinler bakalım doyana kadar. Ondan sonra zaten aşağıda e, yemleri hazır. E, direkt yemlere girerler. Biz de bunları böyle böyle idare edeceğiz. İşte buralar ne, tarlalar neyi sürünmüş olsa o zaman daha iyi olur güdümümüz. Hem yaylım da biraz daha açılır. E, şimdiki yaylım sadece saylaklarda, böyle boş arazilerde yaylım yapıyoruz. E, bağlara tarafa gidemiyoruz çünkü hem her tarafa ikili hem de yani gidecek yol yok anlayacağınız. Ama ot bol arkadaşlar. İşte fırsat bulamadık. Bu sene, bu sene fırsatını bulmuş olsaydık sadece kuzuları orada beslesek yeterdi bunları. Orada kalmış olsak işte kalmak lazım arkadaşlar. Tek başımıza da tek başına da olmuyor. E, mutlaka orada kalınacak. Bunların başında beklenecek. O zaman öyle olsa daha güzel olur. Hem gece örümede kaldırırsınız. E, istediğiniz zaman. Kaldırmasanız da olur. Çünkü her taraf ot. E, uzağa gidip gelmiyor. <coughs> Bulunduğu yerde güzel. Yani yem yedirmeden büyütebilirsiniz arkadaşlar. Ha böyle besi olmaz. Besi olmaz ama e, bu damızlık bıraktığınız hayvanlar olur. Hem de çok da güzel olur yani. Evet. Gece bizim Ücret Köyü'nün görünüşü arkadaşlar. Evet, duyuyorsunuz uzaktan da da var geliyor. Evet arkadaşlar, böyle devam. Ee, bakalım nereye kadar e, göreceğiz arkadaşlar. Devam. Evet, bakın görüyorsunuz da halen e, olduğu yerde yaylıyor. İşte göz fazla da görmediği için ne var ne yok arkadaşlar. Yutuyor hayvanlar, yiyor. İşte bu da e, yani şey seçmiyor. Ot seçmiyor. E, gündüz olsa görüyor, otu seçiyor. Nerede iyisi var onu yiyor ama şimdi hangisi denk gelirse gelsin fark etmez. E, yiyor.
Onun için de yarıyor yani. E bir de bir tane hayvanımız vardı böyle. Biraz e, şey gibi arkadaşlar. E, o denk gelse buradan gösteririm ama size. Yani deli başı değil. Biraz e, mesela bu sürünün biraz üstünde kalıyor. Şey arkasında kalıyor. Bazen e, yolunu şaşırıyor. Bazen görmüyor gibi. E, bunu da işte bizim e, WhatsApp'ta bir grubumuz var sağ olsunlar. E, orada da veteriner arkadaşlar var. Onlardan onlar yardım ediyor. E, böyle durumlarda aynı delibaşı e, şeyine gelmiş e, onun gibi görünen e, kuzulara e, vitamin eksikliğinden de yapar dediler. Bir tane var, bir deneyeceğim. E, ona bir Adem'inle bir yeldif vuracağım. O yanına geldim aşağıya. Adem'inle yeldif vuracağım. E, vitamin eksikliğinden olabilir diyorlar. Bakalım göreceğiz. Yapacağız. Bir denemekte bir zarar ziyan olmaz arkadaşlar. Ne yaptın yavru? He? Aşağıya. E, vitamin eksikliğinden bir şey olabilir dediler. Ona bir vitamin takviyesi yapacağız. Koçumuzu yıkadık, düzene bindi gibi sanki. Ona da bakacağız. E şimdi buradan bir e, şey yapalım. Ayşe'ye de haber verelim. E, kapıları açsın, biz geliyoruz diyelim. Artık yeter. E, yemlerini yesinler rahat rahat orada yatsınlar arkadaşlar. Gel gel. Yavaş, ağır ol, ağır ol. Ne oldu zalim? Evet. Bakalım şimdi şu ışığımızı bir yakalım. Görelim. İyi. Su yeter. Buradan bunlar da yiyor. Yemişler hatta. Arkadaşlar. Şuradan koçlarımıza da bakalım. Onların da dökelim yemini. Orada bir de yumurta varmış. Bir de yumurtayı alacağız arkadaşlar. Ayşe Hanım görmüş. Şuradan ayağımızı da kaldıralım. Tamam. Şurada yemi de alalım.
Heh. Yemimizi de döktük arkadaşlar. Güzelce onlar yemini yer. Suları var, idare eder. Yarın, yarın su dolduracağız. Buradan bir yumurtayı alalım. Evet. Yine aynı yerde yumurtayı aldık. Attık cebimize. Burada arka pencere arkadaşlar. Burası. Heh, öyle kapattık. Evet. Koçlarımız yemini yiyor. Arkadaşlar bir durum bakayım. Evet. Evet, doğru. Ne diyor? Kaç numarasın sen? sıfır altı Ankara. Evet. Artık şey vuracaktım, yine vuracaktım ama hangi? Gel kuzum benim. Ee, bu da belli değil. Ama şu arkadaşlar. Şu gördüğünüz kuzuya buna sabah artık sabah vurayım. Ee, vitamin iğnesini bakalım faydasını görecek miyiz? Suyumuz yok ama su dolduralım. Dolduralım temizce içsinler. Kapıyı böyle açık bırakıyorum arkadaşlar. Suyumuzu da alalım, dolduralım da içsinler adamlar. Bunu yerine atalım şuraya. Evet. Gidelim şuradan da açalım.
Ne yaptınız lan? He? Hemen suyumuzu da heh. Şöyle açalım. Dolsun. Bir de şuradan öteki kuzulara bakalım şu. Bunların suyu var mı? Bunların suyu da var. İyi. Temiz.
Lokman Bey.
Heh.
Fareler oynuyor.
Oynar ya. Yapacak bir şey yok Ayşe. Ne yapayım yani? Evet. Suyumuz da doluyor arkadaşlar burada. Heh. O işte şöyle bakayım bir, olmazsa buraya da bir ilave mi yapsam diyorum. Ama yok, yapmayayım. İçsinler de yarın az bir şey kalır. Yarın dökerim. Hiç olmazsa temiz doldururuz. Evet. Yarasın koçlarıma ha. Heh, heh. Evet arkadaşlar. E, bugünlük de bu videonun e, sonuna geldik. E, umarım beğenirsiniz. İçeriklerimiz aynı. Değişen bir şey olmuyor. Ama inşallah değişik değişik içerikler atacağız. Sık sık atmak lazım ee, YouTube'a. Ee, böylelikle izlenme süremizde, e, abone sayımızda yavaş yavaş yükselecek zannedersem. Böyle böyle yapacağız. Yani başka yolu yok bu işin. Ee, onun için e, bu videonun burada sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Allah'ım sağlık sıhhat versin cümle ümmeti Muhammed'i işlerinde de bizlere. <coughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Evet, gidelim Ayşeciğim.
Sınır kaldı.
Aa, yok yok dur, aksın aksın.
Akıyor.
Tamam al o zaman, al yumurtanı da vereyim senin, al al. Hemen ora, tamam sen git orayı kapat.
Taşıyor.
Heh, hafiften buralarda hiç olmasa.
Baba gel bana gel. O şurayı dolduralım. Oradan bir bak. Oradan git.
Nereye dolduracağız, orayı mı?
O bidonu. Bidonu bidonu.
Gelir gelmez üşendiler buna.
Evet. Evet, takipçilerimize bir şey diyeceğim mi Ayşecik? Aldın yumurtayı.
<laughs> Tavuk kaçamak oldu. Sıcaktan herhalde. Başka yerlerde yumurtluyor.
Her zaman. Her zaman aynısını yapıyor. üç dört oldu bak oradan aldığımız.
Evet. Aynen öyle yer yapmış oraya.
dört gündür dört, dört gündür aynı yerden alıyoruz.
İzlemeleri, videolarımızı sonuna kadar takip etmeyi unutmayın. Beğenip paylaşın arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.